Evet, dinliyorum abi. Jahrein'in bu umutsuzluk yayma politikası yüzünden Puh. Jahrein'in bu umutsuzluk yayma politikası yüzünden bu oy vermeme muhabbeti gençler arasında bir trend olursa ve seçim kaybedilirse gelecekte muhalefet eleştirme şansımızdan da olacağımızdan farkında değil mi herkes? Hayır, kendisi gidecek biz kalacağız. O açıdan diyorum. Peki. Muhalefeti eleştirmekte sorun yok. Yanlış olan şeyler varsa çıksın ortaya. Fakat şu anda en basitinden özgür ifade, ekonomi yüzünden kendini öldüren insanlar, kısıtlanan temel hak ve özgürlüklerle yargının bağımsız olmaması gibi sorunlarımız var. Seçime bir yıl kalmışken, alternatifimiz yokken önce gençlere bir umut timsali gibi çıkıp onları politize edip sonra ben size laf anlatamam, size müstahak, ben bu ülkeden giderim, tatillerde gelir euro harcarım deyip onca insanı davasına inandırıp bir anda siktir etmek olacak iş mi? Hadi vazgeçtim, düzenli olarak bu noktadan muhalefeti yıpratmaya çalışmanın insanları bu şekilde oy vermemeye iteceğinden endişelenmez mi insan? Bu kadar insana hitap ediyorsun, çekip gideceğim diyorsun. Kalanların hayatını kaydırabileceğini hiç düşünmüyor musun? Evet, siyasetin bu kirli tarafının tamamen kurtulmasında, yolsuzlukların ortaya çıkıp bir bir araştırılmasında, bu hak ve adalet mücadelesinde hepimiz varız zaten. Ya pek öyle görünmüyorsunuz Günhan ya. Peki. Nerede? Hepimiz varız zaten. Ama önce nefes almamız lazım. Önce en azından başımızdaki iktidarla ilgili konuşabilmemiz lazım. Son 20 yıldır herkes kendi çapında mücadele veriyor. Sadece bir yıl ya. Sadece bir yıl kala mı umutlar tükendi? Sadece bir yıl kala mı siyasetin kirli bir şey olduğu farkına varıldı? Bu oy verme muhabbetlerin nelere sebebiyet vereceğini hiç mi anlamaz insan? Yazık. Şu yazdığım şeyler insafsız şeyler değil. Ben sizlerden farklı bir yerlerde durmuyorum. Farklı bir yerde durmuyorum. Ben sadece savaşlarımızı sıraya koyalım. Her cephede savaşıp ülkenin geleceğini kaybetmeyelim diyorum. Bunu demeye devam edeceğim. Açıkçası dün itibariyle Jahrein'in kendini neye dönüştürmüş olduğu ile de ilgilenmiyorum artık. İnandığım şey hitap ettiği kitleyi kendi umutsuzluğu ile zehirlemesi, dolayısıyla geleceğimizi de zehirlemesi. Ben burada çizgiyi çekerim ve çekmeye de devam edeceğim. Helal, kral. Bin cephede savaşıp mücadele kaybedeceğimize bu korkunç sistemin ürettiği kirli siyasileri tek tek hayatımızdan çıkartabiliriz. Bunun için önce 20 senelik yüklerimizden kurtulup kafamızı topraktan çıkarıp gökyüzüne bakabilmemiz gerekiyor. Benim her şeye ve herkese rağmen umudum var. Bu yaşanan duruma rağmen umudum var. Kaybetsek bile ülkeyi terk etme planım hiç olmadı. Hala olmayacak. Ben buradayım abi. Burası benim ülkem. Kanımın son damlasına kadar da inandığım şeyler uğruna konuşmaya devam edeceğim. Günhan'a bak ya. Savaşçı ya. Akıyor ha. Vallahi tam bir savaşçı. Arkadaşlar haklı diyebilirsiniz. Ama ben bunu çok ikiyüzlü bir açıklama buluyorum. Çünkü yani şunu söyleyemiyor. Abi Adamlar kendi adamlarını dolduruyorlar. Bu işin AKP'den ne farkı var deyip son umudumuz olan adamları omzundan tutup silkeleyip alo CHP kendine gel lan ne yapıyorsun demek yerine beni sikiyor. Beni bokluyor. Yani ben olmayayım başkası olsun. Fark etmez. Ben olmayayım başkası olsun. Bakın bugün gösterdim size. Bugün bir tane daha karakter açtım. Yani geçen hafta AKP'li böyle bir karakteri açtığım zaman insanların sesi çıkmadı. Bugün bir tane İBB ile ilgili başka bir eleştirime cevap veren bir hanımefendi çıktı. Ne İngilizce biliyor ne başka bir şey biliyor. Doktora yapıyormuş. Nerede nasıl yapıyor hiç bilmiyorum ama. Ay. Böyle bir mesela böyle bir kadın. Nerede? Bulayım. Heh. Bakın Hamidiye Su'dan işe girmiş. Şimdi kendisi nerede? İstanbul Kültür Varlıkları Başkanlığı'nda çalışıyor. Hamidiye Su'dan girmiş işe. Oradan girmiş abi. Ardından kendisi Canan Kaftancıoğlu fangirl'ü bu arada. Hayatı Canan Kaftancıoğlu'nun yanında geçmiş. Sağ kolu gibi bir şey Canan Kaftancıoğlu'nun. Canan Kaftancıoğlu ile ilgili binlerce tweet'i var. Ya bu sadece bir kısmı. Böyle bir karakter. Bu mesela girmiş abi İBB'de çalışıyor. Şimdi bana şunu söyleyin abi. Şimdi bana şunu söyleyin. Yani AKP'li siyasilerin yanında dolaşıp da kadro bulan insanlarla bunun ne farkı var? Yani bu insanlar biz liyakat getireceğiz, liyakat getireceğiz, liyakat getireceğiz, kadroları sınavlarla alacağız diyerek başlıyorlar. Yola böyle çıkıyorlar. Liyakatın peşinde koşacağız, kimseyi kayırmayacağız, kimseyi ayırmayacağız diyorlar. Bu sadece benim bugün karşılaştığım birisi, bir tane örnek. Ne kadar farkı var? Ne kadar farkı var? Ben de bunu diyorum. Ve şunu diyorum abi. Sen eğer gerçekten bu ülkenin iyi bir ülke olmasını istiyorsan ve bizi kurtaracak kişilerin şu anki muhalefet olduğunu düşünüyorsan çıkıp diyeceksin ki abi sizin ne farkınız var? Sizin ne farkınız var? Yani bunu diyemeyeceksek o zaman neden oy veriyoruz? O zaman neyin kurtuluşundan bahsediyoruz?
Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşım dediği adamın şirketinin ofisinin komşusu olan başka bir şirkete bir günde 26 milyon liralık ihale veriliyor. E ben bu nedir diyorum. Diyorlar ki niye şimdi bunu söylüyorsun? Ya ne zaman söyleyeyim? Gitmiş benim param. Benim param gitmiş abi. Ne zaman söyleyeceğim yani? Niye şimdi konuşamıyorum bunu? Neden konuşamıyorum yani ben bunu? Yani umudumuz buysa, bu ülkede umut buysa, şu anki muhalefetse yani daha umutsuz bir şey görmedim ben. Yani ölümden kaçıp sıtmaya mı razı oluyoruz? Başka seçenek nedir diyorsunuz da ben de şunu diyorum. Bunun şundan ne farkı var? AKP'ye oy veren insanlar arasında da pek çok insan şunu diyor. Tamam abi, durumlar iyi değil. Ama Erdoğan gidip kim gelecek? Başka seçenek mi var diyorlar. E sen de aynısını diyorsun. Ne farkın kaldı senin AKP seçmeninden? Bana ne farkın olduğunu söyle. Sen de diyorsun ki Erdoğan olmasın, CHP olsun. Yani Erdoğan CHP olmayacak da Erdoğan mı kalsın başımızda? 20 yıldır anamız ağladı diyorsun. Aynı şeyi söylüyorsun ki sen şu anda. Yani bana şunu diyebiliyorsan, abi CHP ya da muhalefet mükemmel ya. Basacağız abi, çağ atlayacak ülkemiz. Bunu deyip oy basıyorsan amenna abi, ben seninle tartışamam. Okey derim, öperim yani. Öperim alnından. Good for you derim abi, git bas derim yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an şeye benziyor bu tutum. Bazen olur ya böyle kızlar mesela serseri erkek arkadaş yaparlar ya da erkekler böyle serseri kız arkadaş yaparlar ya da karakterlerini çok da beğenmedikleri insanlarla çıkarlar ve şöyle derler abi. Abi ben onu düzelteceğim. <laughs> Düzelmez abi. Düzelmez.
Daha iyi bir seçenek sunacaksın. Sunuyorum işte.
Ya düzelirse abi peki?
Ben sunuyorum.
Yani çünkü açık söyleyeyim benim de umudum var.
Ben tamam.
Yani ben şöyle düşünüyorum biraz da.
Okey, olabilir.
Evet, ciddi sıkıntılar var. Evet, eleştiriyoruz ve sen bu söylediğin yani şey kısmında bence tamamen haklısın. Şey de eleştirilmeli, muhalefet de ve bunlar düzeltilmeli. Bu şekilde iktidara gelmemeli muhalefet.
Evet. Evet.
Ama en azından bir şu zamanki kadar temel hak ve özgürlüklerimiz kısıtlanmayacak bir iktidar değişiminde.
Katılıyorum.
O zaman da halk gerçek bir baskıyla değiştiremez mi? Yani bu olanları.
Hayır abi. Değiştiremez. Çünkü bunun sebebi şu. Baskı kuramayacak. Stockholm sendromu olacağız yine. Diyeceğiz ki abi çok sesimizi çıkarmayalım da bunlar giderse yine AKP gelecek diyecek insanlar. Ben biliyorum malımı, böyle olacak.
Yani bilmiyorum başka şeyler olacaktır illa ki. Şimdi bir de sistemin değişmesiyle beraber işte hani başbakanlık vesaire cart curt gelecek ya.
Hı hı.
İşte bunu beğenmez. Atıyorum CHP geldi yönetiyor. Ya da işte CHP İYİ Parti geldi. Başka partiler var. Abi siz de sıçtınız. Biz sizi beğenmedik. Siz de yanlış yaptınız. AK Parti'ye benzediniz. O yüzden biz diğer partilere yöneliyoruz gibi bir adımla düzeltilemez mi? Ondan sonraki gelen partilerde aa bak bunlar böyle yaptığı için tarumar oldular. Biz böyle yapmayalım diyemezler mi?
Ben de senin gibi düşünüyordum.
Hı hı.
Ama birkaç tane olay oldu. Bu düşüncemi şey yapan, çöpe atan. Yani ben de şey diye düşünüyordum. Abi evet işte bunları seçtikten sonra kıstırırız, kendilerini düzeltirler. Şu anda yani açık ve net bir şekilde şeyi görüyorum. Birkaç tane böyle olay oldu ve toplum içinde de yankı getirdi. Mesela şey olayı, Alim Karaca olayı. Fethiye'den belediye başkanı.
Evet.
Yani herifin ne olduğu belli. Hani çok böyle kurcalamaya gerek yok. Hani anlatmaya da gerek yok. Bilen biliyor, takip eden görmüştür. Adam sadece uyarı aldı. Yani gerçekten ben içlerindeki pislikleri temizleyeceklerine inansam, bir tane örnek çıkarsalar böyle içlerindeki bir pisliği alıp kardeşim sen pisliksin, bizim partimize uygun değilsin, hadi siktir git diyebilseler, diyeceğim ki tamam.
Evet.
Lütfü Türkkan var. Yani adamın yapmadığı kalmadı. Lütfü Türkkan'ı uzaklaştıramıyorlar. Niye uzaklaştıramıyorlar Lütfü Türkkan'ı? Bütün Rumeli çünkü adamın elinde.
Güçlü. Evet.
Gittiği zaman arkasında 3000-4000 kişi toplanıyor. Lütfü Türkkan kodomandır, parası da vardır. E neden Lütfü Türkkan'ı uzaklaştıramıyor İYİ Parti? Canan Kaftancıoğlu 30 tane falsosu var kadının. Artık 40-50 tane falsosu var. Canan Kaftancıoğlu neden uzaklaştırılamıyor hala CHP'den?
Ya benim anladığım kadarıyla bu yani kötünün iyisini seçen agalar da şey diyor. Mesela şu anda da böyle olaylar oluyor ve hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü temel hak ve özgürlüklerimiz yok.
Hı hı.
Mesela Mert'in tweetinden de biraz öyle anladım.
Hı hı.
Ama diyor işte muhalefet gelirse en azından daha özgür oluruz. Ve böyle bir olay olduğunda daha ciddi, mesela şu an sokağa çıkamıyorum ama o zaman çıkıp belki de tepki gösterebilirim gibi. Hani kötünün iyisi evet var ama işte onu da en azından biraz daha kafamızı kaldırdıktan sonra çözelim gibi bir anlayış var anladığım kadarıyla. Hani evet kötü ama en azından o durum kötünün iyisi. O zaman daha fazla hareket alanımız olacak gibi anladım ben. Yani yanlış anlamış da olabilirim, bilmiyorum.
Ya ben açık açık söyleyeyim, ben Ehvenişer'e okey değilim ya. Ya bunun adı Ehvenişer.
Ama müthiş bir iyi de mümkün mü abi? Yani kusursuz bence değil.
Müthiş bir iyi değil. Tabii ki müthiş bir iyi değil de en azından ayyuka çıkmış şeyleri temizleseler bana o umut ışığını verecekler. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Yani ayyuka çıkmış kişiler, şahıslar ve olaylar var abi CHP ile ilgili.
Anladım. Hı hı.
Ayyuka çıkmış yani artık hani içinde soru işareti içermeyen olaylar. Mesela sen sordun Ekrem İmamoğlu'na şeyi. Senin yayınına geldi. Bir tane konuşma var, bir video var. İşte
Şey, yalan mı siz mi yalancısınız, il başkanı mı dedim ama.
ha yüzde evet sordun sen onu.
<chuckles>
Video şu şekilde. Arkadaşlar işte çalışanların %20'si HDP'den, işte atıyorum %30'u İYİ Parti. Öyle bir konuşma var. İl başkanı mıydı o?
Hı hı.
İlçe başkanı neydi o?
İstanbul İl Başkan
İl başkanı.
Ha, il başkan yardımcısının konuşma kaydı var.
Yardımcısı sanırım.
Diyor ki arkadaşlar diyor, çalışanlarımızın, belediye çalışanlarımızın işte %20'si HDP'lilerden, %30'u bilmem nelilerden, %30'u, geriye kalan %30'unu da göz boyama için sınavlı mınavlı mülakatta alacağız diyor, değil mi?
Hı hı.
Böyle bir konuşma var.
Evet.
Sen bunu İmamoğlu'na sordun. Böyle bir konuşma var, ne diyorsunuz dedin.
Evet.
O da ne dedi?
İl başkan yardımcısı yalan söylüyor dedi. Ben şey dedim, siz mi yalancısınız, il başkan yardımcısı mı dedim, İl başkan yardımcısı.
Ha, tamam. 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 Peki ben de burada şunu sorarım abi. O il başkan yardımcısı neden hala görevde?
Evet, bence de Kemal Kılıçdaroğlu'na iletilmesi gereken ya da sorulması gereken bir soru. Yani ya siz adam kayırıyorsunuz.
Anladın mı?
Yani şimdi şöyle ya, bilmiyorum.
Yani şimdi anladın mı? Yani eğer
Evet, bu konuda kesinlikle haklısın.
bu il başkan yardımcısı yalan söylediyse ayyuka çıkmış bir olaydır.
Yani %100.
Bak öyle bir şey varsa bile. Anladın mı? Yani belki de yine %20 HDP'li, %30 İYİ Parti falan dolduracaklar oraya.
Hı hı.
Ona bir şey demiyorum. Belki de öyle olacak. Ama en azından ayyuka çıkmış, ortaya çıkmış bir skandal var ve o adam görevinin başında. Neden görevinin başında abi bu adam? Yani bari onu kickle, anladın mı? Suratımıza bu kadar açık ve net işemeyin yani.
Çaktırmadan işe. Arkamı döndüğümde cebime işe yani. Suratıma işiyorsun ya. Bu büyük bir skandal. Sen benim suratıma işiyorsun ve gülmeye devam ediyorsun yani. Bari en azından arkamı döndüğümde cebime sok penisini de öyle işe. O adam neden hala görev başında? Madem o adam yalancı, madem haddi olmayan bir şeyler söylemiş, neden görev başında abi adam? Anlatabiliyor muyum? Yani benim takıldığım şeyler bunlar. En azından bunları uzaklaştırsalar <clears throat> diyeceğim ki tamam, bunlarda bir piramit yok.
Ya, maalesef evet, çok bok bok gibi bir iç siyaset dinamiğimiz var.
Ama var işte.
Ya, senin de dediğin gibi, işte, güçlü olduğu için biraz ya da arkasında belli bir kitle olduğu için şeysiz kalıyor yani cevapsız kalıyor yaptığı kötü şeyler.
Ha. Yani
Ama işte yine aynı noktaya geliyor abi. Yine ehvenişer yani.
ha, ehvenişer meselesi.
Evet, bunu hepimiz mesela bunu hepimiz biliyoruz ya da mesela ben kendi adıma da söyleyeyim.
Evet.
Ben Cumhurbaşkanlığı seçiminde müthiş beğendiğim bir aday olmazsa ki çok zor. Mesela ben de şeyden vereceğim. Ulan hadi yani gitsinler artık diye vereceğim. Ya da mesela ben parti oyu verirken de şu an baktığım zaman ulan işte bu be dediğim hiçbir parti yok.
Tamam.
Yine ehvenişer yani anladın mı?
Evet. Evet.
Yine aynı noktaya geliyor.
Abi ama mesele şu. Ben de diyorum ki ya buna sessiz kalmayalım diyorum ya. Ve benim o yani oy vermeme muhabbetim şuradan çıkıyor.
Hı hı.
Ben çıkıyorum, sesimi çıkarıyorum bu konuyla ilgili, bu tip konularla ilgili.
Hı hı.
İnsanlar da çıkıp deseler ki ya bakın Ahmet haklı. Yediğiniz bu bokları yemeyin. Yiyorsanız da gözümüzün önünde yemeyin. Yiyenleri de cezalandırın. Bu konuyun da bizim gönlümüzü en azından ferah tutun diyebilecek kadar cürmümüz yok bizim şu anda. Ben bunu söylüyorum. Yani Mert Günhan gibi insanlar beni kıstıracaklarına arkamda durup, onların da kendilerince bir etki alanları var. Arkamda durup bu adam haklı, CHP kendine gel, evet oyumuz senindir ama kendini toparla kardeşim diyemiyorsa ben diyecek bir şeyim yok.